Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Mblock ile Arduino derslerimize devam ediyoruz. Bugün butonla alakalı bir e, projemiz olacak. Daha önce butonla alakalı iki tane proje göstermiştim. Birinde butona bastığımızda ledimiz yanacak, bırakınca sönecekti. Bu ilk projemizdi butonla alakalı. Daha sonraki videomda ise, yani bundan önceki videomda ise arkadaşlar, butona basınca ledimiz yanıyor, tekrar basınca ledimiz sönüyordu. Şimdi ise butonla birden fazla ledi nasıl yakıyoruz sırayla bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar üç tane led ayarladım. İster iki tane ayarlayın, ister üç, ister dört, isterseniz beş, daha fazla da ayarlayabilirsiniz. Hepsinde aynı düzen ilerleniyor arkadaşlar. Bunu bilelim. Şimdi butonu takıyorum ben buraya. Butonu ne yapıyorduk? Tam şu orta sıraya takıyorduk. Taktıktan sonra biliyorsunuz burada bir köprü görevi oluşturuyordu butonun bu bacakları. Diğer bacağı ise burada bir köprü görevi oluşturuyordu arkadaşlar. Yani bu sarılardan herhangi bir yere taktığınızda aynı bacağı takmış oluyordunuz kablonuzu. Şimdi gelelim diğerlerini yerleştirmeye. Ledlerimizde arkadaşlar biz bu kısmı G N D yapalım. Çünkü butondan bir tane G N D'ye gidecek. üç tane ledimiz var. Bunlardan G N D'ye gidecek. Toplamda dört tane G N D kullanmamız gerekiyor. Bakın bir, iki, üç tane bizim G N D'miz var. Biz üç tane G N D'yi e, dörde çıkartamadığımız için ne yapacağız arkadaşlar? Breadboard üzerinde bu G N D sayısını arttıralım. G N D sayısını arttırmak için de ne yapıyoruz? Bakın şuradan ben bu G N D'ye bir tane kablo çektiğimde, bakın şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Ben bu hizadan, şu hizadan G N D'ye bir tane kablo çektiğimde artık bakın şu hiza tamamen G N D oluyor. Yani sarının yandığı her yer G N D'dir. Bakın şurada G N D'ye tıkladığımda gördüğünüz gibi o yukarıdaki hiza tamamen sarı oldu. Yani oraların hepsi G N D pini olarak kullanılabiliyor. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, kısa bacaklarını ne yapıyorduk ledlerimizin? G N D'ye takıyorduk. Bir tanesini G N D'ye taktık kısa bacağın. Uzun bacağı ne yapıyorum? Yukarıda herhangi bir pine taktım. Şimdi geliyorum diğerine, diğer ledimize. Bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu da getirip burada yine kısa bacağı G N D'ye takıyorum bu hizaya. Uzun bacağı da yukarıda bir yere takıyorum. Tamam, iki ledimizi bu şekilde taktık. Şunu da takalım arkadaşlar. Ee, bunu da şuraya getirelim isterseniz. Karışıklık olmasın, hepsini burada G N D'nin şu sol tarafına koyalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şunu tam olarak deliğe koyamadık. Tamam. Şimdi bakın üç tane ledimin kısa bacakları da nerede? G N D'ye takıldı. Uzun bacaklarından da nereye gidecektik arkadaşlar? E, Arduino'da da herhangi bir pine gidecektik. Mesela mavi ile şu mavi ledi nereye götürelim arkadaşlar?
yedi numaralı pine götürelim. Şöyle yapayım ben, karışmasın. Bakın ee, şunu da sarı yapayım arkadaşlar. Şimdi bakın mavi ledimin uzun bacağından nereye gittim? Bakın kabloyu bu tarafa çektiğime bakmayın. Herhangi bir yere bağlantı kurmadım. Sadece diğer kablolarla karışmasın diye bu şekilde gösterdim. Ee, ne yapıyorum? Mavinin uzun bacağından ne yapıyorum? yedi numaraya gidiyorum. Bakın buraya taktım. Uzun bacağının olduğu hizaya taktım. yedi numaraya gittim. Şimdi kırmızıdan da arkadaşlar sekize gidiyorum. Şunu da şu şekilde yapalım. Bu da karışmasın. sekize gittim arkadaşlar. Buradan da ne yapıyorum? Ee, bu griden de arkadaşlar dokuz numaraya gidiyorum. Bunu da direkt götürebilirim. Bakın maviyi yediye, kırmızıyı sekize, bu gri olanı da dokuz numaraya taktım. Tamam. Ledlerle işimiz kalmadı artık. Şimdi arkadaşlar butonda iki bacağı da kullanacaktım. Bakın bu sağ bacak, burası sol bacak olarak değerlendiriyoruz. Direncimizi kullanacağız. Direncimizi ledimizin herhangi bir bacağına takabiliriz. Hiç fark etmiyor ama ben genelde hep sağ bacağı kullanıyorum. Şaşırmamak için arkadaşlar. Ne yapıyorum? Direncin bir ucu, iki tane ucu var ya arkadaşlar. Bir ucunu götürüyorum. Butonumun sağ bacağının olduğu hizaya taktım. Bakın şu hizaya taktım. Diğer ucunu da G N D'ye takıyorum. Artık bu hiza G N D'ydi arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bir ucunu G N D'ye takıyorum. Diğer ucunu da butonun sağ bacağına taktım. Şimdi ise arkadaşlar ne yapıyorum? Yine aynı bacağın olduğu yerden, bu sağ bacağın, butonun sağ bacağının olduğu yerden bir tane kablo ile şöyle iki numaraya bağlantı kuruyorum. Bunu istediğiniz herhangi bir pine bağlantı kurabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ee, burada kaça bağladıysanız kodda da onu kullanıyorsunuz. iki numaraya bağladım ben. Sol bacaktan da arkadaşlar nereye bağlantı kuracağız? Sol bacaktan ise beş V'ye bağlantımızı kuruyoruz. Bu kablonun rengini de kırmızı yapalım. Diğer kablolarımızla karışmasın. Bakın burada sarıları ben dijital pinlere gönderdim. Kırmızıyı beş V'ye gönderdim. Mavi olanı da G N D'ye gönderdim. Burası G N D olmuş oldu. Evet, bağlantımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bağlantı zaten çok basitti. Şimdi gelelim kod kısmına. Mblock uygulamamı açtım. Arkadaşlar öncelikle Arduino'na başladığındayla başlıyorum. Şurayı biraz büyütelim. Şimdi ise ne yapacağım? Bir tane değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Değişkenimiz ne olsun? Sıra olsun. Sıra diye bir değişken oluşturdum. Hiç fark etmiyor. İster A verin, ister B verin, ister e, <clears throat> L E D deyin, ister buton deyin. Hiç fark etmiyor. Sıra diyebilirsiniz. Ben sıra demek istiyorum. Sırayı İlk başladığımda, Arduino'yu ilk başlattığımda sıfır olarak belirliyorum. Sırayı sıfır yaptım. Daha sonra ne yapıyorum? Kontrol kısmından sürekli tekrarlayı aldım.
Şimdi bütün kodlarımı bu sürekli tekrarların içine yap- koyacağım. Çünkü her butona bastığımda ben sürekli tekrarlayacak ledlerimi değiştirmeye, yakmaya. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane eğer iseyi koyuyorum. Eğer iseyi koyduktan sonra işlemler kısmına geliyorum. İşlemlerden neredeydi? V'yi alıyorum arkadaşlar. V'nin soluna ve sağına birer tane eşittir işaretini koyuyorum. Şu şekilde kopyalayıp yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu ellilere aldanmayın. Onları değiştireceğim şimdi. Değişkenler kısmına geldim. Sırayı, şu küçük olanı ne yapıyorsunuz? Getirip şu ilk başa koyun. Fark etmiyor. Buraya da koyabilirsiniz. Sırayı buraya koydum. Sıramız ilk başta kaçtı arkadaşlar? Bakın burada sıfır yapmıştım. Sıramız sıfır ise ve butona sıra sıfırken basarsam ne olacak? Bakın butona basma işleminde dijital oku pin diyorum. Ben dijital oku pinde buraya kaç yazacağım arkadaşlar? Bu butonun e, dijital pini olacak. iki olacak. Çünkü neden arkadaşlar? Ben butonumu iki numaralı dijital pine bağladım. Tamam. Şimdi buraya da iki yazdım. Sıra sıfırken ben butona basarsam, butona basmakta bir demek arkadaşlar. Bu her zaman böyledir. Sıra sıfırken butona basarsam ne olur? L E D'lerden bir tanesi yansın istiyorum. Şimdi üç tane L E D bağlamıştık ya arkadaşlar. üç tane L E D'i de getirip buraya koyalım. Şimdi birini e, kaça bağlamıştım bir bakayım. dokuza, sekize ve yediye bağlamışım. dokuz kalsın. sekiz oldu, olacak ve bir de yedi olacak. Sadece bir tanesi yansın istiyorum. Mesela sadece dokuz numaralı pindeki L E D'im yansın. Sıra sıfırken butona bastığımda, yani hiçbir led yanmıyorken butona bastığımda arkadaşlar sadece dokuz numaraya bağladığım ledim yanacak. Daha sonra ne olacak? Ben bunu şu şekilde yapmam gerekiyor arkadaşlar. Dengesiz yanmaması için olana kadar bekle diyorum. Şu kopyasını çıkartıp şuraya koyuyorum. Burayı da sıfır yapıyorum. Ee, bu, bunu koymazsanız arkadaşlar dengesiz bir şekilde her butona basıyorsunuz, bazen biri yanıyor, bazen ikisi birden yanıyor. Bu şekilde oluyor. Bunu koymanız gerekiyor. Şimdi butona bastıktan sonra dokuz numara yandı ya, artık sıramız değişti. Sırayı ne yapıyorsunuz? Sırayı getirip buradan sırayı artık bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Sıranın değeri artık bir oldu. Tamam. Şimdi bundan sonrakiler kolay. Bu bir tane L E D'i yakmak içindi. Birazcık küçülttüm. Geliyorum şuna. Bakın eğerin üzerine sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Getirip şu eğerin altına. Bakın eğerin içine koymuyorum. Eğerin altına koyuyorum. Yani şu an iki tane eğer farklı farklı duruyor. Artık burada bir olmuştu ya değerim. Artık sıramızın değeri bir arkadaşlar. Sıramız bir iken Butona bastıysam, bakın sıra bir iken butona bastıysam ne olacak? Bu sefer de sekiz numaralı yansın, dokuz numaralı sönsün arkadaşlar. Şimdi de sadece sekiz numarayı yaktım. Bakın diğer ikisi düşük. Tamam. Yine olana kadar bekleyeceğim. Artık sıram kaç oldu? bir olmuştu. Şimdi iki oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi geliyorum. Şu eğerin üzerine bir kez daha sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Hemen şu alta kopyalıyorum. Şunu da şu şekilde isterseniz küçültelim. Artık sıram iki idi bakın burada. Şimdi geliyorum bundakileri değiştirmeye. Sıram iki idi arkadaşlar. Burayı ne yapıyorum? Burayı iki yapıyorum. Artık burası iki oldu. Sıra iki iken butona basarsam ne olacak? Bu sefer de sadece yedi numarayı yakalım. Bakın diğerlerini düşük yapıyorum. Eğer bunları düşük yapmazsanız yedi ile birlikte diğerini de yakmış olursunuz. Diğeri yanmaya devam eder daha doğrusu arkadaşlar. yedi numarayı da yaktım. Olana kadar bekleyi de koyduk. Şimdi bakın sırayı ben burada üç yapmıyorum. Bir tane daha led taksaydım üç yapacaktım. Sonra bir led daha taksaydım diğerinde sıra dört olacaktı. Bakın her led takışınızda bu sırayı arttıracaktınız. Ama şimdi artık ne yapmamız lazım? Ee, sıramızın e, sıfıra dönmesi lazım. Çünkü neden arkadaşlar? Sürekli tekrarların içindeyim ya. Bu döngünün başa dönmesi lazım. Başa dönecek. Sırayı burada sıfır yapmıştım ya, yine buradan devam edecek sırayla yakmaya. O yüzden benim bunu sıfır yapmam gerekiyor ki bu başa döndüğünde burada sıfır diyorum ya, buradan sıfırı alıp burada kullanmaya devam etsin diye arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ee, Arduino'yu bilgisayara bağladım. Bağlan diyorum buradan. Bağlanabilen aygıtları göster dedim. Sadece com beş var zaten. Bağlan diyorum. Daha sonra yüklüyorum arkadaşlar. Evet, yükleme işlemini de bitirdi. Şimdi gelin devremizin canlı halini görelim. Evet arkadaşlar, devremizin canlı hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi ilk başta üç ledim, üçü de yanmıyor. Ben şimdi butona her bastığımda ledler sırayla yanacak. Önce yeşil olan yanacak arkadaşlar. Yeşil yandı. Daha sonra yeşil sönecek, ortadaki yanacak. Daha sonra ise ortadaki de sönecek, sağ taraftaki yanacak. Tekrar bastığımda ne oluyor arkadaşlar? Başa dönecek. Baştaki yanacak, diğerleri sönük olacak. Tekrar basıyorum. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Sırayla her butona bastığımda sırayla yanmaya devam ediyorlar. Evet, devremizi de görmüş olduk. Arkadaşlar diğer videolarımda, diğer projelerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.